Arkadaşlar merhaba. Ehliyet yazılı sınavında tüm Türkiye'de çıkabilecek olan, hatta yüzde seksen çok rahat da çıkabilir diyeceğimiz soruları sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Trafik polisi ile ilgili mutlaka soru çıkacaktır arkadaşlar. Bunlardan sıkça karşımıza çıkan sorulardan bir tanesi de trafik polisinin duruş şekline göre hangi aracın geçmesidir. Trafik polisi ellerini ister yana doğru açsın, ister ellerini yanda birleştirsin. Önden ve arkadan gelen araca, araçlara trafik kapalıdır. Yani trafik polisi şu an durduğu gibi dursun ya da ellerini yana koysun. iki ve dört numaralı araçlara trafiği kapamıştır. Burada geçmesi gereken araçlar üç ve bir numaralı araçlardır arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Trafik polisi ister ellerini yana açsın, ister kapatsın. Karşıdan ve arkasından gelen tüm trafiği durdurur. iki ve dört numaralı araçlara trafik durdurulmuştur. bir ve üç nolu araçlara trafik açılmıştır arkadaşlar. Sınavda hepinize başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun.